Öp aman da aman da Kerim oğlunun sandalı da sandalı. Öp aman da aman da Kerim oğlunun sandalı da sandalı. Halkalara boyanmış Kerim oğlunun her yanı da her yanı. Halkalara boyanmış Kerim oğlunun her yanı da her yanı.
Hadi ülende ülende şu dağlarda geyik kalmadı. Hadi ülende ülende şu dağlarda geyik kalmadı.
Tamam. Hava çok sıcak zaten. Şimdi eforu tam bitirmeyelim inşallah. Sonraki bölümlere de malzememiz kalsın gençler. Sizi şöyle alalım teşekkürlerimize beraber.
Hadi Bey, gerçekten gençleri tebrik etmek lazım. Yani <laughs> biz bölge itibariyle inşallah yakında Karadeniz'in bu kültürel doğasını göstermeye çalışacağız.
Hocam siz böyle efeler yetiştirecek misiniz?
Bizim bölgede Efe yok. İnşallah her bölgede böyle güzel camilerimizde, güzel yerlerimizde, mekanlarımızda çocuklarımız sanat faaliyetleri etrafında buluşmuş olurlar. Bence çok hoş.
Hocam bu gençler size bir telefon kadar yakın.
Biz notunu alacağız inşallah.
Buradan bütün Avrupa'ya da ilan ediyoruz.
Kaçırmayacağız.
Pırıl pırıl gençler diniyle, devletiyle, milletiyle barışık. Bu güzel gençlerimiz bu işi bir sevda olarak yapıyorlar. Babalarını, annelerini de tebrik etmek lazım.
Evet.
Onları buraya kadar getiren Hasan kardeşimi de, Hüseyin abimi de tebrik etmek lazım. Yani 400 kilometre yol, 400 geri gidecek, 800 kilometre ve bu belki de en yakın mesafelerden bir tanesi.
Evet.
Daha uzaklara da inşallah gidecekler. Cenab-ı Allah onları ülkelerine, milletine, dinine, devletine hayırlı işlerde daim eylesin.
Aslında Hadi Bey, yani sizin yapmış olduğunuz müzik, ilahiler, güzel pırıl pırıl abilerimiz, kardeşlerimiz var burada. Tebrik etmek lazım. Televizyonlardan izliyoruz ancak yeni yetişen gençliğimize, çocuklarımıza tamamen örnek olacak. İnşallah sizlerin Almanya'nın her tarafında bu ilahilerle, marşlarıyla, türkülerimizle, sanat müziğiyle bütün derneklerimizin tanıtılmasında bir öncü olmanız lazım. İnşallah bunu da yapıyorsunuz.
İnşallah. Allah razı olsun.
Evet.
Evet. Başkanım.